Birinci soru. Ardışık 5 çift tam sayının toplamı 180 ise ortanca sayı kaçtır? Arkadaşlar birinci sayımız 2n olsun. İkinci sayı 2n artı 2. Üçüncü sayı 2n artı 4. Dördüncü sayı 2n artı 6 ve beşinci sayı 2n artı 8. Bu sayıların toplamı 180 yapacak. Toparlayacak olursak 10n artı 20 eşittir 180 olacaktır. 10n eşittir 160, n eşittir 16 olarak gelecektir. Ortanca sayı istiyor. Yani 2n artı 4'ü bulmamız gerekiyor. 2n artı 4 de 2 çarpı 16 artı 4'ten eşittir 36 olarak gelecektir. Cevabımız C seçeneği. İkinci soru, ardışık 10 tam sayının toplamı 235 ise bu sayıların en küçüğü ile en büyüğünün toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar birinci sayımıza n diyecek olursak ikinci sayımıza n artı 1, üçüncü sayımıza n artı 2, bu şekilde yazdığımız zaman 10. sayıya n artı 9 dememiz gerekecek. Bu sayıların toplamı 235, yani n artı n artı 1 artı n artı 2 artı nokta nokta n artı 9'a kadar olan sayıların toplamının 235 olduğunu biliyoruz. Bu durumda sayıları toplayacak olursak 10n artı 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2 olarak gelecektir. Eşittir 235. Arkadaşlar 90 bölü 2'den 45 olarak gelecek. 45'i karşıya gönderecek olursak 10n eşittir <clears throat> 190 olarak gelecektir. N eşittir 19 olarak bulunacaktır. Sayıların en büyüğü ile en küçüğünün toplamı, sayıların en küçüğü 19 olacak. En büyüğü ise 28 olarak gelecektir. Toplamı ise 19, 28 daha 47 olarak bulunacaktır. Üçüncü soru, ardışık ve 3'ün katı olan 4 sayının toplamı k ise bu sayıların en küçüğünün k cinsinden değeri kaçtır? Birinci sayımız 3'ün katı olduğu için 3n olsun. İkinci sayımız 3n artı 3. Üçüncü sayımız 3n artı 6. Dördüncü sayımız 3n artı 9 olacaktır. Bu sayıları toplayacak olursak 3n, 12n artı 18 eşittir k olarak bulunacak. En küçüğünü istiyor. Yani 3n'in k cinsinden yazmamız gerekecek. Bu durumda 12n eşittir k eksi 18'dir. Her tarafı 4'e bölecek olursak 3n eşittir k eksi 18 bölü 4 olarak bulunacaktır. Cevabımız D seçeneği.
Dördüncü soru. Ardışık 5 tam sayının toplamı ortanca sayının 4 katından 6 fazla ise bu sayıların en büyüğü kaçtır? Birinci sayımız n, ikinci sayımız n artı 1, üçüncü sayımız n artı 2, dördüncü sayımız n artı 3 ve beşinci sayımız n artı 4 olsun. Bu sayıların toplamı ortanca sayının 4 katından 6 fazla ise bu sayıların toplamı arkadaşlar 5n artı 4 çarpı 5 bölü 2 olarak gelecek. Bu ifade ortanca sayının yani n artı 2'nin 4 katından 6 fazla olduğu söyleniyor. Toparlayacak olursak 5n artı 10 eşittir 4n artı 8 artı 6. Burası arkadaşlar 4n artı 14 yapacaktır. Bu durumda n eşittir 4 olarak gelecektir. Sayıların en büyüğü ise n artı 4'ten 8 olarak gelecektir. Cevabımız E seçeneği. Birinci ifade ardışık sayıların toplamı şeklinde. İkinci ifade ise ardışık tek sayıların toplamı şeklinde söylenmiş. Bu durumda B eksi A farkı kaçtır? Arkadaşlar ardışık sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle bulunuyordu. Bu durumda 19 çarpı 20 bölü 2'den sonucumuz 190 olarak gelecektir. A ifadesi 190'a eşit. B ifadesine baktığımız zaman tek sayıların toplamı 1, 3, 5 nokta nokta 2n eksi 1 ifadesi eşittir n kare olarak söylüyorduk. Bu durumda son durduğumuz sayı önemli. 2n eksi 1 eşittir 33 ise 2n eşittir 34, n ise 17'dir. Sayıların toplamı ise n kare şeklindeydi. 17'nin karesinden n kare eşittir 289 olarak gelecektir. B eksi A farkını istiyor. Bu ifade de B'dir. 289'dan 190'ı çıkardığımız zaman sonucumuz 99 olarak gelecektir. Cevabımız B seçeneği. K, M, N, R tam sayıları ardışık sayılar olup K küçüktür, M küçüktür, N küçüktür, R şeklinde sıralanmaktadır. Buna göre ifadenin sonucunu istiyor bizden. Arkadaşlar K'ya N diyecek olursak M ifadesi N artı 1, N ifadesi N artı 2, R ifadesi de N artı 3 olarak bulunacaktır. R'den K'yı çıkarmamızı istiyor. R eksi K farkı arkadaşlar 3'tür. N'den M'yi çıkaracak olursak aradaki fark 1'dir. K'dan M'yi çıkaracak olursak aradaki farkımız eksi 1'dir. Çünkü küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyoruz. N'den K'yı çıkaracak olursak aradaki fark 2'dir. Yani 3 eksi 1 bölü 2 işleminin sonucunu aramaktayız. Bu durumda sonucumuz 5 bölü 2 olarak gelecektir. Cevabımız C seçeneği.
12, 13, 14 nokta nokta 5n eşittir 564 ise n kaçtır diye soruyor. Bu durumda arkadaşlar ardışık sayıların toplamından bahsettiğini anlıyoruz. Bu ifadenin sonucunu bulabilmek için 1, 2, nokta nokta 5 n'e kadar olan sayıların toplamından 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamını çıkardığımız zaman sonuç olarak bize 12'den 13, 5'e kadar olan sayıların toplamı kalacaktır. Bu durumda 5n çarpı 5n artı 1 bölü 2 eksi 11 çarpı 12 bölü 2'nin sonucunun 564 olduğu söyleniyor. Düzenleme yapacak olursak şöyle sadeleştirelim. 6, burası 66 yapacaktır. 66'yı karşıya gönderecek olursak 5n çarpı 5n artı 1 bölü 2 eşittir. 564 ile 66'yı toplayacak olursak <clears throat> 620 yapacaktır. Peki şöyle düşünelim. 5n çarpı 5n artı 2, artı 1 eşittir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 1240 olarak gelecektir. Şimdi buradan sonra değer vererek ilerlemek daha doğru olacaktır. Mesela arkadaşlar n'e 6 diyecek olsak burası şöyle yapalım. N eşittir 6 için bakacak olursak 30 çarpı 31 gelecektir. 30 ile 31'in çarpımından da 930 olarak bulunacaktır. Yani biraz küçük kaldı ifademiz. N eşittir 7 için bakacak olursak 35 çarpı 36 olarak gelecektir. Bu ikisinin çarpımı da 1240 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 2, 4, 22'ye kadar, 4, 8, 12, 40'a kadar toplamları olan sayıların bölümlerinin sonucunu istiyor. Arkadaşlar hem ardışık çift sayıların toplamını kullanarak hem de iki parantezine alarak ardışık sayıların toplamını formülünü kullanarak işlemleri yapabiliriz. Şöyle tercih edelim. İlk durumda şunu yapalım. 2, 4, 6 nokta nokta 2n dediğimiz zaman bu toplamın sonucu n çarpı n artı 1 ifadesinin birbiriyle çarpımına eşittir. O zaman 22 eşittir 2n diyecek olursak n eşittir 11 olarak gelecektir. Bu durumda pay kısmımız 11 çarpı 12 olarak bulunur. Paydaya gelecek olursak arkadaşlar burada dörderli dörderli artışlar var. 4 parantezini alacak olursam 1, 2, 3, Devam ediyoruz. 10'a kadar olan sayıların toplamı vardır. Burası arkadaşlar 10 çarpı 11 bölü 2 demektir. Düzenleme yapacak olursak payımız 11 bölü 11 çarpı 12. Paydamız ise 4 çarpı 10 çarpı 11 bölü 2 olarak geldi. Düzenleme yapacak olursak 11'ler birbirlerini götürecektir. 12 ile de 4'ü sadeleştirecek olursak 3 olacaktır. 2'yi de ters çevirip yukarıya çarpacak olursak 2 bölü 10'dan 6 bölü 10 olarak gelecektir. Bu da 0 tam 10'da 6 demektir. Cevabımız C seçeneğidir. 9. soru. Belirli sayıdaki kartın üzerine ardışık doğal sayılar yazılarak karıştırılıyor ve kartlar numaralar görünmeyecek şekilde ters çevriliyor. Kartlarda yazan en küçük 3 doğal sayının toplamının 3 fazlası en büyük 3 doğal sayının toplamına eşitse toplamdaki kart sayısı kaçtır diye soruyor. Şuraya yapalım soruyu. Arkadaşlar şöyle yapalım. N tane kartımız var. 1 diyor ki kartlarda yazan en küçük 3 doğal sayının toplamının 54 fazlası. Birinci sayısına x diyecek olursak ikinci sayımız x artı 1, üçüncü sayımız x artı 2, dördüncü sayımız x artı 3 bu şekilde ilerleyecektir. N tane kart olduğuna göre n'inci sayımız bizim x artı n eksi 1 olarak yazılacaktır. Bu en son sayı. Şimdi kartlarda yazan en küçük 3 doğal sayının toplamının 54 fazlası. O zaman bize şu gruptan bahsediyor. İlk 3 sayı. En büyük 3 doğal sayının toplamına eşitse. Şimdi en büyük sayımız n ise bir önceki sayımız n eksi 1'dir. N eksi 1'in buradaki n eksi 1. sayı ise x artı n eksi 2'dir. N eksi 1'den bir önceki sayı n eksi 2 olup bu sayıda arkadaşlar x artı n eksi 3 olarak ifade edilir. Buna göre denklemi kuracak olursak en küçük 3 sayımızın toplamı 3x artı 3 olarak gelecektir. Bunun 54 fazlası eşittir en büyük 3 doğal sayının toplamına, yani şu işaretlediğimiz sayılar en büyük 3 doğal sayıdır. Bunları toparlayacak olursak 3x artı 3n eksi 6 olarak bulunacaktır. 3x'ler birbirlerini götürecek. 6'yı karşıya gönderdiğimiz zaman 3n eşittir 63 olarak bulunacaktır. N ise buradan 21 olarak gelir. Toplam kart sayısını istiyor. Toplam n tane kartımız vardı. Cevabımız A seçeneğidir.